Arkadaşlar, bu haftaki videomuzda sizlerle henüz satın almış olduğum Galaxy S20 FE telefonunu ve Galaxy Fit 2 akıllı bilekliğinin kutu açılışını yapacağız ve hep beraber bir ön bakışını gerçekleştireceğiz. O zaman vakit kaybetmeden hemen kutu açılışına başlayalım. Hazırda tuttuğum bıçağımla bu şekilde açıyorum. İlk önce telefondan başlıyorum. Kutuyu açar açmaz bizi telefon karşılıyor bu şekilde. Şuraya sanırım dokümantasyonlarını gizlemişler. Hemen onu çıkartmaya çalışayım. Bakalım. Burada bir hızlı başlangıç kılavuzu var. Başka garanti belgesi kağıdı var. Bir de SIM kısmını açmak için SIM iğnesi var. Telefonda bu şekilde bizi karşılıyor. İlk bakışta gayet şık ve güzel olduğunu söyleyebilirim. Ben beyaz rengini tercih ettim. Çünkü yıllardır hep siyah telefon kullanıyorum. Bir değişiklik olsun diye masayla da uyumlu beyaz renk telefon tercih ettim. Bu şekilde. Kutunun altında yine beyaz renkli bir şarj aleti çıktı. Bu sanırım 15 wattlık bir şarj aleti. 25 wattlık hızlı şarj aletini Samsung ayrıca satıyor ama ben gerek olacağını düşünmüyorum. Ben o kadar hızlı şarj etmeye ihtiyacım olmuyor telefonu. Özellikle bu pandemi döneminde sürekli evde olduğumuz için, dışarıda çıkmadığımız için şarj şimdilik sıkıntı değil. Bir de tip C şarj kablosu çıktı içinden. Onun dışında kutu içeriği sade. Herhangi bir kulaklık çıkmadı. Kulaklık çıkmasını isterdim. Veya bazı Çinli işte Xiaomi gibi telefon markalarında telefonun kılıfı da çıkıyor içinden. Silikon kılıf da olsa Samsung gayet sade bir kutuya gitmiş. Sadece şarj aleti ve telefonun kendisi çıktı içinden. Telefonu yine şöyle göstereyim. Tamam. Yine güzel özelliklerden biri de gözüküyor mu bilmiyorum ama Samsung ekran koruyucuyu telefonun üstüne işleyerek göndermiş. Yani siz telefonu ilk satın aldığınızda ayrıca bir ekran koruyucu almanıza gerek yok. Ama ben ayrıca bir kılıf satın alıp bunu kılıfla kullanmayı düşünüyorum. Bu kutu açılışı bu kadardı. Birazdan telefonu açmayı da denerim, şarjı varsa eğer.
Benim birkaç sorum olacak.
Tabii ki.
Öncelikle Samsung Galaxy S20 FE. FE ne anlama geliyor?
S20 FE, FE Fan Edition anlamına geliyor. Bu S10 ve Note 10 telefonda Samsung S10 Lite ve Note 10 Lite diye daha uygun fiyatlı telefonlarını çıkarmıştı. Ama bu Lite isminden dolayı insanlar çok yaklaşmadı bu telefonlara. Daha ucuz, dandik algısı var diye. S20 serisinde de daha uygun fiyat performans odaklı olması için ismine Lite değil Fan Edition koydular. Normalde S20 var, S20 Plus var, bir de S20 Ultra var.
Bunlar pahalı, yani en son baktığımda 6-7 bin lira civarlarında, S20 Ultra'da 9-10 bin lira civarlarındaydı. Ama bu S20 FE ben Amazon.com üzerinden işte bir kampanya ile birlikte 4800 liraya aldım. Telefonun özellikleri de S20 serisiyle neredeyse aynı. Sadece şu arka kapı cam yerine plastik. Onun dışında bütün özellikleri aynı. Kablosuz şarj özelliği var. Onun dışında işte suya ve toza dayanıklı IP68 sertifikası var. Kameraları S20 ile neredeyse aynı. Kaliteli bir kamerası var. Ekranı güzel. Yani S20 serisiyle arasındaki fark az. Ama fiyat olarak daha uygun. O yüzden ben bu telefonu tercih ettim. Fan Edition ismi biraz saçma geliyor bana ama çok da önemli değil. Önemli olan fiyat performans oranı. O yüzden bu şekilde kullanıyorum.
Onun dışında arkasında 3 tane kamera var. Bu kameralar ne anlama geliyor?
Telefon 3 kamerası var. Bunlardan bir tanesi hangisi tam bilmiyorum. Herhalde şu büyük olan 12 megapiksellik ana kamerası. Bir tane geniş açılı kamerası var. Bir tane de 3 kat yakınlaştırma yapabilen zoom kamerası var.
Bu telefonu neden tercih ettin?
Bu telefonu araştırırken ben daha önce OnePlus telefonu kullanıyordum. Şu an kamerayı aynı.
Şu an ben çekim yapıyorum.
Ama son zamanlarda işte bu Çinli telefonlardan vazgeçmek istedim. Başka bir marka olsun istedim. Ayrıca ben satın aldığım zamanlarda OnePlus gayet iyiydi. Fiyat performansı iyiydi. Ama şu anki son zamanlarda telefonları bayağı pahalı. İşte onun dışında Xiaomi markası vardı alabileceğim. Karşılaştırdığım zaman bu 4800-5000 liralık çerçevede Xiaomi'nin telefonlarının kamerasının bunun kadar iyi olmadığını gördüm. Şu anda Mi 10T var buna en yakın özellikle. Ama onun üçüncü kamerası 2 megapiksellik dandik bir makro kamera. Ama burada gayet güzel 3x yakınlaştırma yapabilen bir kamerası var. Ayrıca o tek telefonun ekranı LCD, bunun ise Super AMOLED diye geçen daha kaliteli bir ekran. Ayrıca bu Amazon kampanyasıyla da işte 5300'den 4800 liraya düştü. Bayağı indirimli almış oldum. O yüzden bu telefonu tercih ettim. Bir de artı olarak bu telefonun hafızası da 256 GB. Dolayısıyla bayağı avantajlı bir fiyata bayağı bir özellik almış oldum.
Bayağı yüksek mi?
O yüzden hem Çinli olmasın hem de fiyat performans olsun istediğim için bu telefonu tercih ettim. Dediğim gibi özellikleri de S20 serisiyle neredeyse aynı. İşlemcisi, RAM'i, işte kameraları. S20 serisine 6-7 bin liralar vermek yerine bu telefonu tercih ettim. Bir önceki telefonumu 3,5 sene kullanmıştım. Bunu da herhalde uzun bir süre başına bir iş gelmezse kullanmayı düşünüyorum.
Senin eski telefonunu da ben kullanacağım artık.
Evet, bu telefonu alma sebebim ben yani eski telefonum artık eskimeye başlamıştı ama hala hızlı güzel bir telefon. İşlemcisi, RAM'i falan bayağı yüksek. Amiral gemisi sınıfı bir telefondu OnePlus 5'te. Eşime iş yerinden ikinci bir hat verdiler. Telefon hattı. Eşimin telefonunda S9 Plus, onda çift hat yok. Benim eski telefonumu OnePlus 5T'yi o iş telefonu olarak kullanacak. Ben de kendime böylece yeni bir telefon almış oldum.
Peki telefonları kıyaslayalım o zaman. Benim telefonum, şu andaki telefonum Samsung Galaxy S9.
S9 Plus seninki.
Hayır, S9.
S9 Plus.
S9 Plus, tamam.
Tss, çok komik.
Samsung Galaxy S9 Plus ile bu telefon arasında ne gibi farklar var?
Yanına mı?
Ne gibi farklar var?
Yani işlemci olarak, kamera olarak.
Bu telefonu tam hatırlamıyorum ama iki nesil önce kalıyor. S9 Plus'tan sonra S10 çıktı. Sonra S20 çıktı. Yani iki nesil var arasında. Aslında telefonlardaki gelişim hızı da bayağı yavaşladı son zamanlarda. Yani iki telefon olarak da baktığımız zaman boyut olarak neredeyse aynı. Sadece bunun çerçeveleri biraz daha ince. Bu 6.2 inç, bu 6.5 inçlik bir ekrana sahip. Ama bu ekranın bir özelliği bu 2K çözünürlükte. Bu Full HD çözünürlükte. Yani maliyeti düşürmek için S20 FE'de biraz da oradan kısmışlar. Onun dışında dediğim gibi bunun arkası cam materyal, bunun arkası plastik materyal ama şu an baktığım zaman hiç arada fark yok gibi. Yani kaliteli bir plastik yapmışlar. O yüzden hiç bir fark anlaşılmıyor.
Evet, anlaşılmıyor.
Zaten çoğunlukla kılıf takıp kullandığımız için çok da önemli değil. Onun dışında üçüncü bir fark, S9 Plus'ta iki kamera var. Burada üçüncü olarak bir geniş açı var. Burada bir normal kamera, bir de zoom kamerası var. Burada yine normal kamera, zoom kamerası, bir de ultra geniş açılı daha çok şeyi alana sığdırabileceğiniz bir kamera var. Onun dışında diğer bir fark da burada parmak izi okuyucu arkada. Bunda parmak izi okuyucusu ise ekranın içine gömük bir şekilde geliyor. Bunda işte kamera girintisi yuvarlak bir şekilde ekrana gömülü. Burada kameralar çerçeve içerisinde. Bunda sanırım 6 GB RAM var. S20 FE'de eğer 256 GB modelini alırsanız 8 GB RAM ile birlikte geliyor. Onun dışında işte işlemcisi bir tık daha hızlı. Ama genel olarak benzer özellikler olduğunu söyleyebilirim.
Yer depolama kapasitesi açısından da bayağı fark ediyor.
Evet, yani ben video çekmeyi sevdiğim için, fotoğraf ve video çekmeyi sevdiğim için mesela bir önceki telefonumda bir sürü oyunu, sevdiğim şeyleri silmek zorunda kalıyordum veya işte eski fotoğrafları arada sırada bilgisayara atıp boşaltmak zorunda kalıyordum. 64 GB yetmeyebiliyordu. Şimdi burada biraz daha rahat etmeyi amaçlıyorum. Durum bu şekilde.
Kurulumunu nasıl yapacağız peki?
Kurulumunu herhalde, yani ben daha önce de şey almıştım, tablet almıştım. Yine Samsung'dan okul için kullanırım diye. Gmail'imle hesap açtığım zaman otomatik olarak benim bütün telefondaki uygulamalarımı yüklemişti. Şimdi herhalde yine aynı olur diye düşünüyorum. Bir de bu eski telefondan yeni telefona işte bilgileri aktarmaya yarayan programlar var. Samsung'un da vardır herhalde. O şekilde o programlarla yaparız. Senin telefonunu eski S6'dan S9'a aktarırken kabloyla bağlamıştık sanırım. Herhalde yine o tarz bir şey yaparak hesabımı açtıktan sonra geçiş yaparım. Daha sonra benim telefonumdaki uygulamaları silip sana teslim edeceğim.
Format atma var mı eski telefona?
Eski telefonu format atmam var veya direkt ayarlardan fabrika ayarlarına dön seçeneği de var.
O da evet, aynı şey.
O şekilde yapılabilir.
Evet.
Şimdi sırada Fit 2 akıllı bilekliği var. Eşim de, yani şu an telefon tutan, kamerayı tutan Pelin'de Xiaomi Mi Band 4 var. Ben de değişiklik olsun diye Farklı bir marka olsun diye Samsung Galaxy Fit 2'yi tercih ettim. Hem telefon hem bu aynı marka olursa da iletişimi de daha iyi olur diye düşündüm. Yorumları da gayet olumluydu. Akıllı saat almayı düşünmedim çünkü akıllı saatler özellikle Samsung'un 1700-2000 lira civarlarında, yani o kadar büyük paralar verip karşılığında saatten sonuçta saate bakıyorsunuz, adımınızı sayıyor vesaire.
Bayağı pahalıymış.
Yani o kadar aşırı aşırı bir 2000 lira verecek bir değer göremedim. Böyle bir şeyde akıllı bileklikte iş görüyor yani. O yüzden bunu tercih ettim. Bir de bunu tercih etmemin diğer sebebi de Xiaomi Mi Band'in tasarımı daha yuvarlak, feminen bir tasarım. Bu ise daha kare bir tasarım. Bu benim daha çok hoşuma gitti, kare olması. O yüzden bunu tercih ettim. Kutuyu açar açmaz direkt kendisi çıktı karşımıza. Bir de ekstra şöyle bir kutu var. Sanırım bunun içinden de şarj aleti çıkacak. Yine bir kağıt kullanma kılavuzu ve garanti belgesi. Bir de şöyle bir şarj aleti var. Bunu şu şekilde koyup kıstırıp becerebilirsem.
Mi 4'ten daha farklı şarj aleti.
Evet, Mi
Çıkartıyoruz Mi 4'te.
4'ünki de zor. Mi 5'inki bayağı kolaymış. Aslında araştırdığım kadarıyla direkt mıknatıslı çıt diye yapışıyormuş. Ama çok da önemli değil. Zaten 10-15 gün gittiği için şarjı çok ayda iki kere falan şarj ediyorsunuz. O yüzden çok önemli değil. Tek sıkıntısı gördüğüm kadarıyla şu an biraz kablosu biraz kısaymış. Keşke daha uzun olsa. Bilgisayara falan takarken böyle sallanabilir. Neyse, önemli değil. Bir şekilde hallederiz.
Ben kendi saatimi de çıkarttım. Yan yana koyalım mı?
Evet, bu Mi Band 4. Bu da Galaxy Fit 2. Şu şekilde. Şimdi
Fit 2 daha büyük.
evet, bir tık daha büyük sanki. Ben şimdi telefonun kurulumunu yapayım. Tekrar yaptıktan sonra görüşürüz.
Benim birkaç sorum var.
Tabii.
Şimdi Mi 4 ile uygulamalarını kıyaslarsak eğer aynı şeyler mi var?
Mi 4'te özellik bakımından mı?
Özellik bakımından.
Çoğu özelliği aynı. İşte standart özellikler var. İşte kalp ritmi ölçebiliyor, adım sayıyor. İşte eğer uzun süre oturuyorsanız size hatırlatıyor. Onun dışında spor modları var. Saati gösteriyor. Kronometre vesaire gibi özellikler var. Alarm kurabiliyorsunuz ama alarm tabii ki ikisinde de sadece titreşimle uyandırabiliyor sizi. Beni pek uyandırmıyor ama. Onun dışında Samsung'da ekstra olarak daha fazla spor modu var. Mi Band'de işte yürüyüş, koşu, iç yürüyüş, dış yürüyüş gibi genel sporlar var ama Samsung'da sanırım daha detaylı sporlar da varmış. Hani ben çok kullanacağımı düşünmüyorum ama siz spor yapan biriyseniz veya spesifik yaptığınız bir spor varsa muhtemelen Samsung'da o spor da kesin vardır.
Onun dışında özellik olarak hemen hemen aynılar.
Su geçirmez mi?
İkisi de su geçirmez. Yani havuzda yüzebilirsiniz veya elinizi yıkarken işte duşta falan kolunuzdan çıkarmadan direkt kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. İkisi de 5 atmosfere kadar su geçirmez ama dalış sporu yapılmıyor tabii ki de. Yani çok derin sularda o kadar basıncı kaldıramıyor ama havuz suyunda falan kullanabilirsiniz. Onun dışında bir fark var mıydı? Xiaomi için Mi Fit uygulamasını kullanıyorsunuz Android'de. Samsung'un da Samsung Health uygulaması var. Yine benzer uygulamalar. İkisi de uyku takibi yapabiliyor. Ben internetten araştırdığım kadarıyla da hani yakın sonuçlar verebiliyorlar birbirlerine. İkisinin de özellikleri aşağı yukarı aynı. Sadece Mi Band 4 biraz daha ucuz. Samsung Galaxy Fit 2 biraz daha pahalı. Bu daha çok Mi Band 5 ile karşılaştırılıyor. Mi Band 5 250 lira, bu 260 lira. Bu biraz daha eski olduğu için, geçen sene çıktığı için 190-200 lira civarlarında bulunuyor sanırım şu an piyasada. Yani siz bütçenize göre istediğinizi tercih edebilirsiniz.
Sen nereden aldın?
Ben bunu da yine Amazon'dan aldım. Gördüğüm kadarıyla işte orada uygun fiyat vardı ama siz aldığınız tarz fiyatlar çok değişiyor. İşte hepsi buradadır, N11, Trendyol vesaire. Hepsine bir bakın, oradan alın. Hangisinde en ucuzsa oradan tercih edebilirsiniz. Samsung Türkiye garantili aldım ben. Bir de ithalatçı garantili ürünler var. Daha ucuz olabiliyor ama dikkat edin, onlarda garanti sorunu yaşayabilirsiniz. Samsung Türkiye garantisi olması bence önemli.
Fiyat nedir?
Fiyat 266 liraya aldım ben bunu. Telefonda dediğim gibi ilk çıktığında 6500 liraydı bu S20 FE. Ama çok pahalıydı bana göre. Şu anda 5500 liraya kadar düştü. Ama şu an Amazon'da işte Prime üyelerine ekstra 500 lira bir özellik indirim getirmişler. Onunla birlikte 4800 liraya geldi ve 4800 liraya bence şu anda alınabilecek en uygun telefonlardan bir tanesi.
Evet, uygun fiyatla almışsın.
Evet. Yani 4800 ne kadar uygun denebilirse o kadar.
Karşılaştırmalı olarak.
Evet. Şimdi kurulumunu yapayım ben telefonun. Sonra kurulumunu yaptıktan sonra genel olarak bir menülerine falan bakarız. Şu anda telefonun eski telefondan yeni telefona bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Kurulumunu yapıp Samsung'un Smart Switch diye bir uygulaması varmış. Onu kullanarak aktarma yapacağım. Play Store'dan indiriyorum şimdi. Smart Switch diye. İlk önce Wi-Fi'ye bağladım. Sonra ileri ileri deyip klasik kurulumu gerçekleştiriyorum. Kurulumu yaptıktan sonra veya kurulum sırasında tekrar görüşürüz. Evet, herkese tekrar merhaba. Telefonu kurulumu yaptım. Kendime göre ana ekranımı, uygulamalarımı ayarladım, aktardım. Samsung'un kendi uygulamasıyla direkt eski telefonunuzdan markası ne olursa olsun geçiş yapabiliyorsunuz. Bu güzel oldu. İşte bütün telefon bilgilerim, mesajlarım, uygulamalarım, fotoğraflarım, her şeyimi eski telefondan yeni telefona kolayca aktardım. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok.
Yaptığım birkaç günlük bu kullanım sonrası da deneyimlerimi paylaşmak istedim kutu açılışından sonra. İlk olarak ekranıyla başlayayım. Telefonun ekranı gayet güzel. Parlaklığı da yüksek seviyelere kadar çıkabiliyor. Eğer otomatik moda alırsanız güneş altında daha da yüksek parlaklığa kadar çıkabiliyor. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Ekranın güzel özelliklerden biri de 120 Hz tazeleme ekranı var. Samsung'un amiral gemisi S20 telefonu, S21 telefonlarından ki bu özelliği S20 FE'de de pas geçmemişler. Örneğin Instagram'da gezinirken gayet hızlı bir şekilde, pürüzsüz bir şekilde geziniyorsunuz. Çok daha yumuşak hareketler oluyor. İşte arayüzde gezinirken bu gayet güzel bir özellik. Onun dışında pil süresinden bahsedeyim. Bu telefonu yaklaşık ben bir haftadır kullanıyorum. Telefon ilk çıktığında sanırım pil sorunları varmış ama ben aldığımda zaten bir sürü güncelleme yükledim. Şu anda da One UI 3.0 arayüzü ve Android 11 arayüzü bulunmakta. Ben herhangi bir pil sorunuyla karşılaşmadım şu ana kadar. Ben orta hafif seviyede kullanan bir insanım ve bana 1,5 gün kadar yetebiliyor. Telefonu gece şarj ettiğim zaman sabah telefonu aldığımda bana 1,5 gün yetebiliyor. Eğer yoğun bir şekilde kullansanız bile telefonu bir gün çok rahat bir şekilde yeteceğini düşünüyorum. Yaklaşık ben 7 saatlik bir ekran açıklığı süresi alıyorum. Onun dışında şöyle bir öneride de bulunabilirim. Eğer bu telefonu alırsanız veya herhangi bir Samsung telefonda şuradaki pil tasarrufu modunu açarsanız ve bir de ekranın tazeleme hızını 120 Hz'den 60 Hz'e düşürürseniz pil süresi bayağı bir uzuyor. Yaklaşık bir 2 saat daha fazla ekran süresi alabiliyorsunuz telefondan. 7 olan saat 8,5-9 saatlere kadar çıkabiliyor. Eğer dışarı çıkacaksanız, pil sizin için sıkıntı olacaksa bu taktikleri kullanarak telefonunuzun pil süresini uzatabilirsiniz. Onun dışında kameralardan bahsedeyim. Kameralar tabii benim bir önceki telefonuma göre avantajlı olduğu yerlerden biri. Daha önce kullandığım telefon OnePlus 5T. Bunda iki kamera var gözüküyor ama esasında tek kamera var. İkinci kamera sadece derinlik algılamaya yarıyor. Bunda ise 3 kamera var. Hem ana kamerası gayet iyi, HDR olarak iyi çalışıyor. Hem 3x zoom özelliği var. 8 megapiksel optik zoom yapabiliyor. Hem de geniş açı özelliği var. 12 megapiksel. Zaten geniş açı ve ana kamerası S20 serileriyle aynı. 8 megapiksel zoom kamerası da yerlerinden aşağı kalır yanı yok. Hatta bazı noktalarda daha bile iyi.
Diğer bahsetmek istediğim nokta ise telefonun yüz ve yüz tanıması ve parmak izi. Burada aslında çok iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Örneğin bu eski kullandığım OnePlus telefonun fiziksel bir parmak izi okuyucusu var. Bu çok daha hızlı ve iyi çalışıyor. Dokunur dokunmaz açıyor telefonu. Bunda ise parmak izi okuyucusu bazen algılıyor, bazen algılamıyor durumları olabiliyor. Yani çoğunlukla iyi çalışıyor ama fiziksel bir ekranı parmak izi okuyucusundan daha kötü. Onun dışında yüz tanıma özelliği de yine yavaş kalıyor OnePlus'a göre ve çoğu durumda yine tanımayabiliyor. Yani zamanın %80'inde iyi çalışıyor ama çalışmadığı %20 durumlarda da sizi üzebiliyor. Onun dışında da yapacak pek bir şey yok. Ben genel olarak telefondan gayet memnunum. Performans olarak da hiçbir sıkıntısı yok. Arayüz geçişlerinde, uygulama başlatmada gayet hızlı uygulamaları başlatabiliyor. Herhangi bir oyunlarda takılma, donma yaşanmıyor. Bu konuda da herhangi ben bir sıkıntısını, ısınma problemi vesaire yaşamadım. Tabii ki bir Snapdragon kadar iyi değil ama bu fiyat bandı aralığında da Samsung kendi Exynos 990 işlemcisi gayet başarılı bir performans ortaya koyduğunu söyleyebilirim. Eğer bu telefonu almayı düşünüyorsanız şu anda yaklaşık 5300 lira bu 256 GB'lık versiyonunu önerebilirim. Hatta işte Amazon'daki kampanyası hala devam ediyorsa 500 liralık bir ekstra indirim var. Ondan faydalanabilirsiniz. Böylece bayağı uyguna gelmiş oluyor. Ben bu telefonun aynı fiyat bandındaki muadillerinden daha iyi olduğunu düşünüyorum. İlk bir haftalık kullanım tecrübeme göre de pişman olduğumu söyleyemem. Gayet memnunum. İyi ki almışım diyorum. Eğer siz de almak isterseniz önerebilirim. Benim aktaracaklarım bu kadar. Merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlarda da cevaplayabiliriz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.